Keşan Korudağ mevkiinde arı yüklü iki kamyonet ve tırın karıştığı trafik kazasında dört kişi hayatını kaybederken bir kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine giden ekipler arıcı kıyafeti giyerek müdahalede bulundu. Keşan Belediyesi Veterinerlik İşleri Müdürlüğü ilaçlama ekibi ise olay yerinde gerekli tedbirleri aldı. Çarpmanın etkisiyle etrafa dağılan arılar olaya müdahale eden Keşan Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ve yüz on iki Acil Servis ekiplerinin çalışmalarını güçleştirdi. Arıların sokması sonucu yaralanan itfaiye eri Ruhan Gözüpek ile iki yüz on iki acil personeli Keşan Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kazada dört kişi hayatını kaybederken tır şoförü E G ise yaralandı.
İyi ucuz kurtulmuş.
Ne yapalım başkanım, çıkarmaya çalıştık ilk başta.
E, ne yaptın? Arılar
Aldık ama aldık baştan şey kalmadı.
üstünde bir şey yok.
Baştan yok. Ondan sonra şeyden aldık. Ambulanslarda şeyler var. Onlara beyaz.
Diğer e, yüz on ikicilerde var mı?
Ruhan abiye e, müdahale eden ekibe de arı saldırmış. Onlara da başka bir yüz on iki ekibi müdahale etmiş. E, Ruhan abi bir, yüz on ikiden de üç kişi olmak üzere dört kişi de onları taburcu ettik.
Onlarda var mı bir şey? Yok.
Ruhan abi de birazdan sonuçlarıyla taburcu edeceğiz.
Tamam. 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 Geçmiş olsun. İtfaiyesi. Öyle mi? Kim o dört kişi? Kayınpeder.
Hayır, amcası.
Kardeşi. Kardeşi. Dört tane, dört kişi.
Dört kişi, bir tanesi e, aileden dışarıda. Onların yanında yardım için gelen birisi yardım.
Hepsi mi vefat etti?
Hepsi.